Muhasebe, saliklerin ilk derecesidir. Onunla kul, mukarrebin makamına ulaşır. Anlamı, nefsin muhalefet meydanlarında başıboş dolaşmasına izin vermemektir. Zira muhasebe, nefsi tam bir dalıştan alıkoyar. Kul bu derecede sebat eder ve onda kökleşirse, murakabe derecesine ulaşır. Çünkü muhasebe, gaflet halinde olur. Ama murakabe, hakkı bir perde ardından şuhud etmekten kinayedir, idrak olmaksızın. Yahut Allah Teala'nın kul üzerindeki ilmini hazırda tutmak ve her varlığa nigehban olan basiretin kuşatıcılığını hissedip idrak etmektir. Bu makamın sahibi her halükarda heybet ve edeptedir. Bu hal, muhasebe halinin dışındadır. Zira muhasebe, vuku bulduktan sonra olur. Fakat murakabe, kula muhalefete düşmeden önce mani olur. Çünkü kul, Allah'ın her halinde kendisini muttali olduğunu sürekli hisseder. Eğer bu hal üzere daim olursa, genellikle bu hal, kulda müşahedeye dönüşür. Kim Allah'tan korkarsa, Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder. Talak, ikinci ayet. Yani, kim perde ardından Allah'tan korkarsa, gayta ondan haşyet duyarsa, Allah ona mahlukun zindanından, Halık-ı şuhuduna bir çıkış yolu verir. Çünkü o, bu makama liyakat kazanmıştır. Demek ki, önce muhasebe, sonra murakabe, ardından müşahede gelir. Bu da dinin tamamıdır. İslam, iman ve ihsan. Bu konuda birine sorulmuştu, İslam nedir, iman nedir, ihsan nedir? O da şöyle dedi, İslam, Allah'a ibadettir. İman, O'nun huzurunda bulunmak ve O'ndan korkmaktır. İhsan ise, O'nu müşahede etmek, görmektir. Şuhud ehli, huzurda kaldıkları sürece, asla muhalefete güç yetiremezler. Birisi şöyle demiştir, ne zaman bir fiil yapmak istesem, seni şahidim olarak buldum. Bu yüzden yapmak istediğimden vazgeçtim ve şuhuda yükseldim. Zira Hakk'ın şuhudu, kulunu korur. Eğer murakabe olmasaydı, hudutlar ayakta durmazdı. İşte böylece, sona ulaşmak, başlangıcı sahih kılmadan olmaz. O da daha önce zikredildiği gibi muhasebedir. Bazı salih kimseler, Allah onlara rahmet etsin, ağızlarından çıkan her sözü muhasebeye tabi tutardı. Eğer iyi bir kelime bulursa, Allah'a şükrederdi. Eğer başka türden bir söz bulursa, nefsini kınar ve bir daha ona dönmeyeceğine dair Allah'a söz verirdi.